Bunların büyük bir kısmı iblisin aldatmacalarıdır. Allah'ın yapma dediği işleri yapıyorsun, sonra da ben böyle yaptım geçer diyorsun. Bu tam bir iblis operasyonudur. Adem'i tekrar cennetten kovma operasyonudur. Çığ gibi arttı. Ben müsaade ediyorum melek içime girsin. Melek senin içine girmez. Kendisini melek diye yutturan bir tür iblisler ve ifritler vardır. Vardır. Kabul edin ve etmeyin. Teşhisin doğru. Tedavin var mı? Hayır. Gireceğim, orada düzenleme yapacağım. Bir kere sen bilincinin altına girmesine müsaade ettiğin zaman artık orası yol geçen anıdır.
Yol geçen an.
Aile diziminin iki şekli var. Birisi bana bildirildi, birileriyle konuşuyorum, ben şifacıyım, ben ulaştım, ben şuraya vardım diyen herkes sahtekardır. Bir insan Mehdi'yim diyorsa Mehdi değildir. Bir insan ben Mesih'im diyorsa Mesih değildir. %10, %90'ı yenecektir.
Uyanış bence hocam İslam dünyasından değil de sanki Avrupa'dan, Amerika'dan başlayacak.
Sankisi yok. Batı'da uyanış olacak. Çünkü
Aile dizimi ile ilgili bazı çalışmalar. Konu aslında aile dizimi, dizinin bütününe bakıldığında. Athena'dan istemek, sayılarla zikir çekmek, vegan olmak gibi ritüeller var. Astrologlar ay tutulması, dolunay ritüelleri veriyor. Son zamanlarda özellikle bir artış var bu isimlerin sayısında. Pıtrak gibi her yerden ya astrolog çıkıyor, şimdi işini iyi yapan astrologlar da var ama bir anda da bakıyorsunuz eğitim veren astrologlardan eğitim almış yüzlerce astrolog bir anda sosyal medyada ben de bu eğitimi veriyorum, işte şu kadar para diyerek ortaya çıkanlar var. Ledüncüler var. Yani ledüncülerin eğitim verdiği, ben artık ledüncü oldum diyerek ortaya çıkan yüzlerce ledüncü var. Eskiden bunları insanları,
bunlar yine iyiydi ya. Tanrı'nın katından inenler var. Sen ne diyorsun?
tabii daha oraya gelmiyorum. Orası da hatta insanı tanrı olarak addedenler var. Sen artık tanrı oldun ya da sen artık melek sınıfına girdin diyerek insanları gruplaştıran, şimdi çok farklı yerlere geleceğim bu bölümde.
Hah. Evet.
Bizi izleyenler muhtemelen tırnaklarını yiyecek bazı soracağım sorulara sizin vereceğiniz cevaplar karşısında. Çünkü çok fazla ilgi var. Aşırı bir ilgi var. Ahir zamanda bilmiyorum bu yani bununla ilgili siz neler söyleyeceksiniz, oraya geleceğim ama bunları eskiden İslam'dan uzaklaştırıp yerine malayani şeyler doldurmak için görürdük. Böyle söylerlerdi bize. Biz de böyle görürdük zaten ama şu dönemde bakıyoruz ki işin içinde başkaca şeyler var. İşin içinde istihbarat da var. İşin içinde insanların eğilimlerini kontrol etmek var. İşin içinde insanların anlayışlarını, dini bakış açılarını yönetmek. Hatta insanın durduğu yeri, işte tanrılaşmak dedik ya, melekleşmek dedik ya, oralara kadar getirmek suretiyle özel çalışmaların olduğunu görüyoruz. Tüm bunlar belli güçleri harekete geçirmeye çalışmak için olabilir mi hocam?
Evet. Güzel bir soru.
Soru bu.
Tamam. Eyvallah. Aile veballeri diye bir şey var. Ve aile dizimini kaybediyoruz ya. Yani bir ağacın meyvesi ağacın arazlarından ari olamaz. Yani bir insanın ailesinden, annesinden, babasından, ailesinden tevarüs ettiği sıkıntılardan onu soyutlayamazsınız. Evet, aile veballeri var. Ben eskiden buna aile veballeri diyordum. Bu şeyler, konular konuşulmadan önce. Onu da nereden çıkardım? Mesela önüme bir genç geliyor. Deniliyor ki bu genç şu tarihten sonra konuşmamaya başladı. Veya bu genç şu tarihten sonra şöyle yapmaya başladı. Ben bakıyorum eline, avucuna, bütün bendeki sistemlere göre motor sağlam, ruh sağlam, yapı sağlam fakat durmuş. Bir şey bunu durduruyor. Bu ne? Soruyordum. Dedesi böyle yaptı mı? Nenesi şöyle yaptı mı? Babası böyle yaptı mı? Ve sonunda %99'lara varır, tasdikler alırdım. O zaman kendi kendime ben insanın aile veballeri vardır. Bu aile veballeri temizlenebilir mi? Evet, temizlenebilir bir yere kadar.
Aile veballeri.
Evet. Yani mesela diyelim ki babandan gelen bir genetik eğilim var. Mesela diyelim ki babanın saçı kel. At. Senin de saçın kel olabilir. Bu bir gen. İşte bunlar aile dizimi diye içine giren meselelerdir. Siz bir çaba ile veya doğru beslenme ile babanızın saçını kel eden geni durdurabilirsiniz. Veya en azından onun hışmından kendinizi kurtarabilirsiniz. Mesela benim babam şeker hastası ve bizde şeker hastalığı var ve bu genetik yapıdır ve genetik bir vebaldir. Yani gen üzerinden sana yüklenmiş bir arızadır. Ben zorunlu muyum? Eğer bu bir zorunluluk ise bu kaderin içine girer ve eğer sen bunu mutlak kader kabul ediyorsan insan bundan mesul değildir. Halbuki mukadder olan şey insanın kendisinden mesul olduğu şeydir. Bu da nedir? Ben zorunluluk bana dayatılmışsa ben bundan sınava çekilmemeliyim. Babam sarhoştu. Ben de içiyorum. Ama benim ne günahım var? Yani o bir dayatmaysa. Öyleyse dedim ki bu genetik dayatmaların bir izahı olması lazım. Bunun üzerinde çalıştığımı gördüm ki evet, genetik yapı gibi epigenetik de geliyor. Yani veballer de geliyor. Haksızlıklar yapmışsan o haksızlıklar da kana yüklenmiş. Sen birisine zulmetmişsin, baban zulmetmiş, deden zulmetmiş. Bu zulüm senin kanına yüklenmiş ki sana da gelsin. Gelmek zorunda mıdır? Gelir. Peki sen motamot ona tabi misin? Hayır. Çünkü benim iradem var. Ben onu durdurabilirim.
Babamın saçı dökülmüş. Saçın dökülmesinin temel fizik gerekçeleri nedir? Asidik olmasıdır, değil mi? Yani o da asidin birikmesidir. Kökleri o asit kurutuyor ve saçın dökülüyor. Peki ben asidik bir beslenme yapmasam, buna göre bir şey yapsam, saçım yine dökülürse benim bir günahım, vebalim var mıdır?
Hayır.
Ama işte geliyor. Demek ki bu veballerin temizlenmesi en azından kişi bazında mümkündür. İşte aile dizimi dediğimiz esas bu gerçekten çıktı. Yani evet, bir takım günahlarını, bir takım sıkıntılarını veya insanın anne babadan tevarüs ettiği bir takım sıkıntılarını giderebiliyorsunuz. Ama bu sizi Allah nezdinde temize çıkarmıyor. Yani siz geni durdurdunuz diye, yani şeker hastası olmaklığınızı durdurdunuz diye diğer bütün veballerinizi temizlemiş olmazsınız. Birisine zulmetmişseniz bunun Allah katında da bir hesabı var. Ben onu şuna benzetiyorum. Şimdi mesela şöyle bir bakayım, temel bir şey. Diyorum ki temizle. Şimdi şurada telefonu temizle dedim. Bende bir program var. Şimdi bakın ne yaptı?
Temizliyor.
Araştırdı. Şu anda ön bellekte 422 megabayt çöp var.
Gereksiz çöp var. Evet.
Gerek çöp var. Şimdi basıyorum. Ne yapıyor?
Temizliyor.
Temizledi. Ön bellekte gitti bu. Tamam. Bu ön bellekte gitti diye bellek tamamen temizlendi mi?
Hayır.
Belleğin içinde o rastgele yapılmış ve ara boşlukları da oluşturan o boşluklar temizlendi mi? Hayır. Sadece ön bellekte mevcut olan çöpü attım. İşte bu çöpü atmak da bir para bir süreliğine telefonu rahatlatır. Bu aile diziminde veya işte ve aile veballeri temizlemesinde böyle bir rahatlama olur. Fakat bunlar bunu nereye getirirler? Adeta Tanrı'nın affetmesi gibi insanı sanki kendi kendine insan bütün yaptıklarından şey yapıyor. Yani insanı temizletiyor. Bir şey vardı eskiden, saikler var. Gerçi yine var. Bir saikin birisinden dinlemiştim. Bir gün bana diyor birisi geldi diyor. Ben bir baktım diyor. Özür dilerim. Üzerinde diyor zina etmişlik enerjisi buldum diyor. Bak dikkat et, bu çok mühim bir şey. Ben diyor aldım buna diyor kendi rızasıyla 80 tane sopa vurdum diyor. Böyle sırtına vurdum diyor enerjiden kurtulsun diye. Geçer mi? Belki geçer. Gece diyor bir kızcağız rüyama girdi diyor. O saikin rüyasına girdi. Sen şimdi onun üstündeki zina enerjisini alınca sen Allah'ın hışmından onu korudun mu diyor. Onun bana ne yaptığını biliyor musun diyor.
Uyandım ve bunun üzerine sayıklığı terk ediyor. Bir daha yapmamaya başladı. Şimdi bunların büyük bir kısmı, çok özür diliyorum, aynı zamanda iblisin aldatmacalarıdır. Nasıl ki Allah'ın rahmeti ile seni aldatıyorsa, boş ver ya, Allah rahimdir, kerimdir ya, senin işinle mi uğraşacak yani, senin bilmem neyinle mi uğraşacak Allah, şununla mı uğraşacak Allah diye diye seni Adem olma sıfatından uzaklaştırıyor. Allah'ın yapma dediği işleri yapıyorsun, sonra da ben böyle yaptım geçer diyorsun. Bu tam bir iblis operasyonudur. Bu bir Adem'i tekrar cennetten kovma operasyonudur. Çığ gibi arttı. Çünkü Resulullah haber verdi ki ahir zamanda bu astrologlar, bu tür işler artacak. Çıktı ortaya. Ve bunların hiçbirisi hayra hizmet etmiyor. Buna inan. Hele bu mesela işte beyin içine giriyor mesela diyelim ki veya müsaade istiyorsun. Bana birkaç kere yaptı. Ben müsaade ediyorum melek içime girsin. Melek senin içine girmez. Kendisini melek diye yutturan bir tür iblisler ve ifritler vardır. Vardır. Kabul edin ve etmeyin. Sen bunların senin vücudunun içini yol geçen hanı haline getirmelerine müsaade ediyorsun. Halbuki Cenab-ı Hak insanı bir yalıtılmış kainat olarak var etti. Bak bu çok mühim bir mesele. Yalıtılmış bir kainattır insan. İnsanın içine sevgilisi de giremez. Annesi de giremez. Babası da giremez. İnsan kendi yurdunda ve kendi enesi içinde, kendi it benliği içinde Allah ile tek başına yaşar. O yüzden Hazreti Peygamber'e Allah inneke la tehdi men ahbabte velakin Allah yehdi men yaşa. Sen herhangi bir kimseyi hidayete getiremezsin. Halbuki Hazreti Muhammed'e hipnoz edebilme kabiliyeti ve hakkı verilmiş olsaydı Hazreti Muhammed zihinlere girerdi, bütün zihinleri hipnoz ederdi, herkesi kendisine bağlardı ve bu çok kolaydı. Elma dediği zaman hipnoz ettiği herkes onun için ölürdü bile. Ama Allah ona o hakkı vermedi. Çünkü Cenab-ı Hak buyuruyor ki Kur'an-ı Kerim'de en az iki yerde geçiyor. İnnel huda hudallah. Gerçek hidayet, gerçek temizlenme Allah'ın sizi bağışlamasıdır. Sen Allah'ın katından bir bağışlanma getirebilir misin bu insana? Ben seni bağışladım, temizledim, bundan sonra sen rahatsın. 2-3 gün rahat yaşıyorlar. Sonra daha büyük belalara ve musibetlere düçar olmuş olarak geliyorlar bana. Ben en az 20-30 kişiyi dinledim. Yani gidiyor şey yapıyor işte bu EFT yaptırıyor. Efendim işte şunu yapıyor, bunu yapıyor. Güya kendisi şey yapıyor, güya kendisini temizliyor. Ama aradan 1-2 ay geçtikten sonra bu sefer daha önce çığlıklar, sesler duymayan insan çığlıklar ve sesler duymaya başlıyor. Çünkü iblis ahdetmiştir ki Adem'i çürütecek. Ahdetmiştir ki Adem'i başarısız kılacak. Bu zamanda toplumun yeryüzündeki insanların %10, %95'i neredeyse şu veya bu şekilde onun ipine bağlanmış durumdur. Kimisi Reiki'den giriyor, kimisi işte şifacılıktan giriyor. Hele şimdi yeni bir yeni bir akım ortaya çıktı. Baş melek.
Şifacı baş melek. Şifacı baş meleğe müsaade et, senin vücuduna girsin, hastalıklarını gidersin. Müthiş de teşhisler yapılıyor artık. Hakikaten sana bakıyor işte şuran ağrıyor, buran ağrıyor, buran. Tamam. Teşhisin doğru. Tedavin var mı? Hayır. Gireceğim, orada düzenleme yapacağım. Bir kere sen bilincinin altına girilmesine müsaade ettiğin zaman artık orası yol geçen anıdır.
Yol geçen an. Tehlikesi nedir hocam?
Şimdi tehlikesi mi? Giderek çıldıracaksın veya insaniyetten çıkacaksın. Bir kere Rahman'ı kaybedeceksin ya. Allah'ı kaybedeceksin.
Şöyle de diyebilir miyiz? Artık senin bütün düşüncen, eğilimin, her şeyin onların elinde.
Her şey. İstediğin gibi düzeltirler. Zaten şimdi bu şey bir çağ, simülasyon çağıdır. Artık insanlar gerçekten sığırcık kuşları gibi sevk ve idare edilebiliyorlar. Ben bir zaman diyordum ki sürekli abdest olun, sürekli ensenizi muhafaza edin. Şimdi artık bence bu da yetmiyor. Çünkü bizim kanımızın içine değişik yollarla anten attılar. Bu antenler ile her birimiz bir baz istasyonu haline geldik. Yakında bir androidler gibi, yani bir joystick, birisi joystick'i alacak, şey üzerinden, uydu üzerinden milyonlarca insanı aynı anda aynı rüyayı gördürecek. Aynı yere sevk edecek. Ya bu sistemin içine girip razı olacaksınız, böyle kontrol altına alacaksınız ya da kendinizi uzak tutacaksınız. Bir şekilde insan kalmaya devam edeceksiniz. Bunlar büyük bir kısmı zaten kontrol edilebilir insan haline getirecek. Yuvesvisu fi sudurin nas minel cinneti ven nas. İnsanın içine spam atarlar diyor Allah. İnsanın içine spam atarlar. Kim atar? Bunu cinler atar. Biz cinleri anlıyoruz. Nasıl anlıyoruz? Çünkü görmediğimiz yerlerden bizim duyularımız ve duygularımızla oynuyorlar ve içimize attıklarım ve vesveselerle, sıkıntılarla biz kendimiz düşünüyoruz zannediyoruz. Vesvese veriyor bize. Cin bunu yapıyor. Peki insan da alıyor orada Allah. Diyor ki yuvesvisu fî sudurin nas, insanın sadrına, göğsünün içine kendisinden gelen bir bilgiymiş gibi bir düşünce atar. Bir arzu atar içine diyor. Yani sen canın aslında şu anda diyelim ki şunu içmek istemiyor ama senin içine onu tekrar ede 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 sen diyorsun ki ben de bunu içeyim diyorsun. Ben de bunu yapmalıyım diyorsun. Bu böyledir diyor. Geçen bir kızcağızla konuştuk. Daha doğrusu annesi babası getirdiler yanıma, dinledim. Kore'de bir şey ortaya çıkmış. Bir işte bu bir ne diyorlar ona?
Meditasyon mudur hocam?
Ya bir yol. Gençler çıkmışlar, bir şeyler yapıyorlar. Kız diyor ki benim rüyalarım, yani rüyalar hak mıdır diyor. Haktır dedim. Rüyalar çıkar mı? Tekrar ediyorsa dedim çıkabilir. O zaman tamam dedi. Ben bir gün Kore'ye gideceğim dedi. Yani o kadar bilinç altına girilmiş ki çocuk o kadar ele geçirmiş ki orayı kıble biliyor. Orayı Tanrı'nın yurdu biliyor. Orayı cennet biliyor. Ben oraya gidersem mutlu olacağım diyor. Ben oraya gitmezsem mutsuzluk içinde öleceğim diyor. Ve bu zaten bugün gençlerimizin büyük bir kısmının belası. Ben insanlara çok eskiden beri diyorum ki kardeşim internetten, bilgisayarlardan, şeylerden, telefonlardan çocuklarınızı uzak tutmayın. Yapmayın.
Bunu yaparsanız illegal yaparlar.
Evet.
Siz bu çocuklara bu alanı nasıl kullanacaklarını öğretin. Siz ne olur bu çocuklar için başkalarına muhtaç olmayacakları oyunlar öğretin. İcat edin, yapın. İnternet oyunları. Bu alem içerisinde gidip eğleneceği gazinolar kurun. Bu gazinolar sizin anlayışınıza uygun olsun. Çünkü şu veya bu şekilde bu geliyor. Bugün insanlığın büyük bir kısmı iblis tarafından hacklenmiş durumda. Bunun adı işte aile dizimidir, şudur budur. Vegan ne demek vegan? İnsanoğludur. Et de yiyecek, ot da yiyecek, şu da yiyecek, bunu da yiyecek. Neden vegana doğru götürüyorlar? Çünkü seni çekirge yemeğe götürecekler ileride veya kendi tasarladıkları etleri sana yedirecekler. Hayvanı yeme, helali yeme. Böylece seni çıkaracaklar, ademiyetten çıkaracaklar. Vallahi ademiyetten çıkarma operasyonu.
Siz dabbe diyordunuz galiba değil mi hocam?
Evet.
İnsana benziyor ama ruhsuz.
Evet.
Hocam şöyle bir tarafı da var bu işin. Yani görüştüğüm birkaç insan var. Size de bahsettim kendisinden. Gittiği ortamlarda insanlar, modern insanlar bunlar. Yani okumuş, kültürlü, üniversite mezunu, makam, mevki sahibi insanlar o toplantılara gidiyor ve bu bahsettiğimiz hocalara kendilerini teslim ediyorlar.
Tabii.
Ve o hoca, yani hoca diyoruz ama yani o hocalık kelimesine de ayıp oluyor aslında ama ya bu insanlar ne derse aklınıza gelebilecek her şeyi yapabilecek derecede kendilerini teslim ediyorlar.
Normalde Cenab-ı Hak insan nefsinde, yani nefsin mahiyetinde bir enaniyet diye, ene diye bir şey yaratmış. Şimdi bu ene ne gibidir? Allah'ın işlerini anlamak için bizim kullandığımız termometre gibi bir şey. Yani Cenab-ı Hakk'ın işlerini anlamak kolay değil. Fakat Allah insanın içinde, insanda öyle bir cihaz halketti ki bu cihaz ile kendi isim ve sıfatlarının anlamasını sağladı. Tıpkı mesela bir barometre, bir termometrenin hararetten yükselen cıvadan dolayı hararetin ölçüsünü göstermesi gibi insan enaniyeti de, insan enesi de Cenab-ı Hakk'ın işlerini böyle insana gösteriyor. Bu insanda sabitlendiğinde, yani siz Allah'ı tasdik ettiğinizde alemden ve afaktan gelen bilgiler sizin içinizde bir onaylayıcı bulurlar. Bu tevhide götürür. Eğer sizin içinizde bir onaylayıcı yoksa, allame-i cihan bile olsanız, bilgi bile olsanız bir hurafeye alt olursunuz. Siz doğru bilgiyi, doğru Allah'a terk ettiğinizde hurafelere inanmak zorundasınız. İstersen kendi alanında allame ol. Mühim değil. Ama bu inanç noktasında doyurulmamışsanız en basit bir bilgi, en basit bir hurafe sizi ikna edebilir. O yüzden bu kadar bilim adamının, bu kadar bilginin seküler kalmasının sebebi de bu. Yani insan nefsinde O cihaz tam devreye girmemişse ve onun üzerinden siz Rabbinizi bulamamışsanız, mesela diyor ki atıyorum bir yani bilinsin diye söylüyorum, termometre veya bir bilinç atfedelim. Termometre bir bilinç atfedelim. Bu diyor ki ben yükselirsem hava ısınır. Ben inersem hava soğur. Yanlış mı?
Doğru.
Doğru. Ama ona öğretmeliyim ki ısındığı zaman sen yükseliyorsun. Sen yükseliyorsun. İşte bu mekanizmayı tersinden işleterek bugün insanı tarumar etmiş durumdayız. Bilgin, alim değil, biçimim değil. Ve bunlar iblisin enerji kullanım gruplarıdır. Topluca imha ediyor. Topluca. Mesela 10 kişi aynı şeyi düşünmesi başkadır. 100 kişinin aynı şeyi düşünmesi başkadır. Şimdi 100 kişi burada toplansın, bir meselede konsantre olsunlar. Bunların beyninden çıkan enerji o işi yaptırır. O yüzden bazen diyorum ki insanda da halk sıfatı vardır. Halk etme, yaratma. Tabii ki yoktan var etmiyor ama insandaki sudur, enerji bu olmayacak bir şey oldurabilir. Ben düşerim korkusu sende düşmeye dönüşebilir. Yoğunlaştığın zaman sen bir cihazı bile bozarsın. İnsan beyni böyle o kadar yüksek kinetik enerjilere sahiptir. Şimdi bunu iblis kullanıyor alemi fesada vermek için.
Sadece iblis mi hocam? Bunu kullanan istihbarat mekanizmaları yok mudur?
Şimdi bakın, zaten istihbarat mekanizmalarını da sevk eden o iblistir. Esas üst noktada iblis kendisine hizmet ettiriyor. İstihbarat hizmetlerini, istihbaratı kendisine hizmet ettiriyor, onun kendisine hizmet ettiriyor. Netice özet insanı bozma operasyonudur bu. İnsanı sağaltmak, insanı düzeltmek adıyla ortaya çıkarak. Bunun hepsi insanı bozuyorlar. Eğer Allah sizi affetmemişse gerçek bir afiyete ulaşamazsınız. Eğer gerçek bir huzur kalbinizi mutmain değilse hiçbir şekilde siz kalbi huzuru bulamazsınız. Bunu bu çağın insanına anlatmak çok zor.
Çok zor hocam. Yani şöyle, insanlarda da müthiş bir inanç var.
Evet.
Dertli insanlar, bunu da anlıyorum. İnsanlarda çözüm bulamadıkları ya da içine attıkları sıkıntılar var. Bunu biriyle paylaşmak ya da o sorunu o paylaştığı birinin dokunuşuyla düzeltmek, çözmek istiyor.
Doğru. İşte ben de sana gösterdim.
Ama evet.
Çözüm böyle yani. Yani bir süreliğine sen rahatlatıyor. Ama esas olarak daha da ağır bir şeyin içine giriyorsun.
Daha net sorayım. Siz bu tür şeyleri tavsiye ediyor musunuz?
Hayır.
Aile dizimi de buna dahil.
Şimdi aile diziminin iki şekli var. Birisi gerçekten insanı kontrol etmek için amaçlı kullanılıyor. O sizin söylediğiniz tarzda. Bir de var kişisel anlamda seni kendi günahlarına yüzleştiriyor. Olabiliyor. İnsanın kendi günahlarıyla yüzleştirilmesi bir fayda sağlar. Hatta ben bunun içerisine şey de koyuyorum. Bu kiliselerde yapılan neydi? Papaza günah çıkarmak.
Ha, günah çıkarmıyor diyorsunuz.
Şimdi gidip papaza derdini anlatmak da mühim bir operasyondur. Çünkü neticede günahınla yüzleşmek önemlidir.
Aile diziminde eğer seni günahınla, yanlışınla yüzleştiriyorlarsa veyahut da aile içerisinde yapmış olan hatalarla yüzleştiriyorlarsa bunun bir faydalı tarafı vardır. Bu faydalı tarafı esas alıyorlar. Üzerine çok daha yeni şeyler yüklüyorlar yani. O açıdan bana mesela aile dizimi yaptıralım mı? Yani yaptırabilirsiniz diyorum ama bunun size getirisi yok. Veyahut da getirisi şu kadar ama götürüsü daha fazla. Seni neticede senin üstünde varlıkların oyuncağı haline getiriyor. Hepsi buraya varıyor çünkü. Yoksa hani işte ben şeyle konuşuyorum, ben işte meleklerle konuşuyorum, benim içime Tanrı'nın ışığı indi, ben sadece şifanın elçisiyim, benim elimde bir şey yoktur. Ben Tanrı'nın işte insana verdiğinin bir elçisini. Sen kendini peygamber yerine koyuyorsun. Peygamberlik budur zaten yani. Sen haşa hiç sen bir şey değilsin ama Tanrı sana hulul ediyor, ellerinden iniyor, gözlerinden iniyor, sen şifa veriyorsun. O bir tanrılıktır. Herkesi putperest haline getiriyor, pagan haline getiriyorlar. Öyle bir şey.
Çok teşekkür ederim hocam.
Estağfurullah. Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık. Bu konu önemliydi. Muhtemelen sizi izleyen birçok kişi de önce anlamayacak ama programı atlamadan izlerlerse
İnşallah. İnşallah. Ben hatır için konuşmuyorum.
çok ciddi bir pay çıkaracaklar.
Ben hatır için demiyorum.
Evet.
Şunu bunu inceleyecek falan diye değil. Herhangi birisini de kastederek konuşmuyorum. Gerçekten bu budur diyorum. Yani çünkü hani evet EFT bir faydası vardır. Şunu bunu hani neler vardı o zaman tam bilmiyorum. Ama bunların her birisi pansumandır. Sizin yaranızı tedavi etmez. Bu beni düzeltti. İstiğfar etmeden, tövbe etmeden, şunu yapmadan, şu iş beni düzeltti getir bana bir tane bulamazsın. Bir hafta, iki hafta, üç hafta bir sonra daha beter olur.
Sonra daha beter. Çok enteresan olan da şu hocam, yani
Tabi imanından da oluyorsun. O da bir realite.
o da işin en tehlikeli tarafı.
Evet.
Şimdi şöyle bir tarafı da var. Ben işte Allah bana bu ilmi verdi. Güzel. Ben bunu insanlara öğretiyorum. Tamam, bu da güzel. Öğret ama şimdi hani hedef olmasın diye söylemiyorum. Birileri çıkmasın bu lafımdan diye. Ama sonra ne oluyor? Öğretiyorum diyerek de insanlardan eğitim adı altında çok ciddi ücretler alınıyor. Bu bir ranta döndü şu anda. Ciddi bir para kazancına döndü.
Doğru.
Sonra millet merak ettiği için bu alanda ilgi duydu. İşte gelecekten de haber alıyorsun aynı zamanda, biliyorsunuz bu işlerde böyle bir taraf da var. Yüzlerce insan eğitim alıyor. Sonra ben o alanda ha ben de oldum deyip pıtrak gibi onlar da bu alanda hizmet vermeye başlıyor. Bu daha büyük bir tehlikeye sanki.
Ne demek büyük tehlike? Bu doğrudan insanı zıvanadan çıkartacak, yani dininden edecek, imandan edecek bir unsurdur ya. Çok tehlikeli bir mevzu bu. Bu çağın helak noktalarından bazılarıdır bunlar. Esasında tehlikeli bir zaman bu vakit. Yani çok böyle iblisin, şeytanın cirit cirit attığı, insanları böyle elinde oyuncak yaptığı alanlar maalesef. Yani bana bildirildi. Birileriyle konuşuyorum. İşte melekler, ben şifacıyım, ben şunu yaptım, ben ulaştım, ben şuraya vardım diyen herkes sahtekardır. Açık söylüyorum.
Bu şey midir, nebi midir, veli midir? Veli bile diyemez ki ben Allah'a kavuştum. Hiç kimse ben ulaştım, ben kavuştum, ben yapıyorum, ben aracıyım dediği andan itibaren bil ki yalancıdır. Hatta ben şey diyorum, bazen geliyorlar, işte Mehdi'yim diyor. Bir insan Mehdi'yim diyorsa Mehdi değildir. Basit, çok basit. Bir insan ben Mesih'im diyorsa Mesih değildir. Vallahi Mehdi de, Mesih de ben Mesih Mehdi'yim demeyecektir. Ama birçok insan onun adına çıkacak. Nitekim Peygamberimiz bir hadis-i şerifinde Mesih'ten önce 30 tane Mesih çıkacak diyor. Yalancı. Ve sen inanacaksın sanki Mesih'tir. Çok ilginç şeyler yapacaklar yani.
Bugün bunun emarelerini hepimiz yaşıyoruz zaten hocam.
Çok. Ya bugün yani bilgi, ilim sihir haline geldi. Gerçekten mesela iyi bir teknoloji şeyine ulaşmışsanız imkan kullanım kabiliyetine sihirbaz gibi, sihir gibi işler yaparsınız yani.
Hocam madem hani kapatıyoruz. Yıl 2022. Önümüzde 10 yıllık bir süreci şöyle bir gözden geçirmiş olsak, konjonktüre bakarak, yani yakın zamanda insanlara ne tavsiye edersiniz? Önümüz karanlık, malum Rusya'nın durumu ortada, Avrupa'nın durumu ortada.
Ya
Genel manada neler söylersiniz?
ben genel anlamda İslam dünyası, İslam'ın geleceğine dair ümit varım. Ama benimle yapar Allah, ama öbürüyle yapar. Bu din yani %10, %90'ı yenecektir. Bunu tarafa yazın. %10, %90'ı yenecektir. İblis yakasından tutulup İzid'in önüne getirilecektir. Bu önümüzdeki en fazla 10 sene içerisinde materyalizm sahtekar olduğu ispat edilecektir ve materyalizmin insanlığın önüne konulmuş bir sahtekarlık bir şey olduğu görülecektir. Materyalizm çöktüğü zaman kapitalizm çökecektir. Kapitalizm çöktüğü zaman Amerika ve Avrupa bütün değerini kaybedecektir. Ben ısrarla diyorum ki bu yüzyıl İslam yüzyılı olacak. Tır tır tır. Ne diyorsan de. En fazla 2038'den itibaren materyalizmin, yani 2038'e kadar hem materyalizmin hem kapitalizmin çöktüğünü insanoğlu görecektir. Bu ben bunu takım delillerden çıkartıyorum. Yani hangi delillerdir? Diyorum bazen ya ben de eskatoloji biliyorum. Nedir eskatoloji? İnsanın başına ne gelecek? Bunun çünkü açık bilgidir. Hani bazı açık istihbarat derler ya. Kur'an'ın, hadisin, Tevrat'ın, İncil'in, Zebur'un, daha önceki Avesta'nın kitaplarının açık yazdığı açık şeyler, açık istihbaratlar. İnsan başına ne gelecek? İnsan macerasının süreci nereden geçecek? Yani şu bugün yaşanan bütün bu bilgiler hadis-i şeriflerde anlatılmıştır. Diyor ki muharrir çoğalacak. Herkes yazacak. Günde kaç Twitter yazılıyor? Günde kaç tane mesaj yazılıyor? Herkes yazıyor. El muharrir ya bunu da kıyamet alametler arasında söylüyor Peygamberimiz. Herkes yazacak diyor. Herkes. Kimse okumayacak. Kim okuyor? Geldi hemen paylaşıyor. Paylaşınca sanki kendisi o işi yapmış gibi atıyor. Herkes muharrir olacak diyor. Ve astrologlar çoğalacaktır diyor.
Şu an her yerde vardır.
Yani yalancı peygamberler çıkacak diyor. İnsan öldürülüp yapıştırılacak diyor. Yani canlandırılacak. Böyle sihre varacak işler yapılacak diyor. Çünkü bu nokta bunlar hepsi haber verilmiş kıyamet alametleri içerisinde.
Metaverse anlamı.
En son yerden bir dabbe çıkar diyor ve bu dabbe der ki insana sen sahtekar bir adamsın. Şimdi o tarafa doğru gidiyoruz. Yapay zeka ilk, yani yapay zeka gerçekten oluştuğunda ilk vuracağı materyalizmdir. Tanrısız bir dünya olmayacak diyecek sana.
Bunun emarelerini de aslında görüyoruz. Ve uyanış bence hocam İslam dünyasından değil de sanki Avrupa'dan, Amerika'dan başlayacak.
Sankisi yok. İslam dünyasının çıkaracağı Mehdi'dir. Mesih Deccal'ı öldürecek, Mehdi değil. O yüzden ben asıl, yani şöyle böyle bir 5-10 senedir, sen de bunu biliyorsun. Diyorum ki Batı'da uyanış olacak. Çünkü iblis, şeytanlar veya diyelim ki insanlığı bozmak isteyenler bilgiyi kullanarak insanı azdırdılar. Aynı bilgiyi kurarak insanı ıslah etmek gerekiyor ki yapılacak. Bu bilgi bizim elimizde yok. Biz ümmi bir toplumuz, vasat bir toplumuz. Onlar ehli kitaptır. Biz ehli kitabı sadece bir tanımlama görürüz.
Hocam çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun. Allah razı olsun. Arkadaşlar, Mehmet Ali Bulut'la olan söyleşimizi tamamladık. YouTube'da arkadaşlar Mehmet Ali Bulut hocamla olan diğer yayınlarımızı da izlemenizi rica ediyorum. Hocamın YouTube kanalı Mehmet Ali Bulut'u özellikle takip edin. Instagram'dan, gerçi Instagram'dan Mehmet Ali Bulut yazdığınızda bulmak zor. Çünkü Instagram ne söyleseniz ceza kesiyor. Çünkü siz onların işine yaramayan şeyler söylediğiniz zaman ya da onların topluluk kuralları dediği şeylere aykırı şeyler söylediğiniz zaman malum başınıza gelenler ortada. O yüzden biraz uğraşacaksınız. Uğraşın. Eliniz, emeğiniz sizin inşallah ecriniz olsun diyelim.
İnşallah.
Allah kabul etsin. Bugünlük de bu kadar. Hoşça kalın.